Herkese merhabalar, ben Melike. Videoma hoş geldiniz. Ne zamandır YouTube'a başlamak istiyordum. Zaten e, hali hazırda bir e, YouTube geçmişim var ama iki senedir video atmadığımı fark ettim ve benden de çok isteniyordu. Bir ışık bir açıldı şu an. <laughs> Ee, öyle bir başlamak istedim. iki üç aydır da bunun üstüne bayağı bir düşünüyorum ama bir türlü nasip olup da başlayamadım. Bugün hem de bir bayram ekmeği yapacağız. Onu da çekmek istedim. Çünkü bir, birkaç defa ekmek videosu, videosu atmıştım ve çok soran olmuş nasıl yaptığımızı. Hem onu da gösteririm dedim. Neyse bugün e, yola çıktık. Önce tabii yolda kaldık. Onu şimdi <laughs> göstereceğim. Geçemedik. Şunca az, şunca az yerde kaldım ya. Nasıl geçemedim anlamadım. Sonrasında işte ahırı hallettik. Balakları sağdık, emdirdik, kömüşleri saldık. Ne haber? Hmm.
Emmişti zaten o.
Emmiş de tekrar emmeye çalışıyor.
Bana, bana yaptın mı?
Yok.
On birim mi koy benim?
Burada bir süt hırsızı var. Sen onu ememezsin ama gel bakalım. Hayır. <laughs> Süt az. <laughs> Sonrasında e, hayvanları meraya indirdik. Ben de çobanımıza bıraktık tabii. Ondan sonra yola e, tekrardan ahıra dönerken dedim ki bir konuşma yapalım artık, bir başlayayım. Şimdi biraz oturdum. Hem de sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Böyle yani inşallah bundan sonra bırakmam ve buradan devam ederiz. Şimdi buradan sonra hemen ekmek pişirmeye geçeceğiz.
Benim de.
Önce bir un eliyoruz, ondan sonra üzerine tuz.
Sonra biraz kuru maya. Kaç kaşık anne?
Bir kaşık.
Bir kaşık. Bu kadar una bir kaşık kuru maya.
Ekşi.
Sonra bu ekşi maya annemin. Bunu nasıl yapıyorduk anne?
Akşamdan bir şey.
Yani içine ne koyuyorsun?
İçine öncesinde neyle yapıldığını hiç bilmiyorum ama hep biz böyle bırakıyoruz.
Hı.
Şimdi mesela şunu bırakıyor. Şu kadar bırakıyor.
Ha, bir parça bırakıyoruz.
Bundan çoğaltıyor.
Ne koyacaksın yani bunun içine sonra çoğalması için?
Un, su.
Un ve su. Ha.
Evet.
Yani bunu bitirmememiz gerekiyor <laughs> yoksa nasıl yapılacağını bilmiyoruz.
He. Ayırdım ya ben şimdi kavanoza bundan.
<laughs> Ha, şimdi biraz annem bundan kavanoza ayırmış. Ee, onu ekleye ekleye ekşi maya diye bunun içine koyuyoruz. Bundan başka bir şey yok. Sonra suyla beraber yoğurmaya başlıyoruz. Yani annem başlıyor. Ben buradan ekleyeceğim yavaş yavaş. İlk başlarda bol suyla, sonra e, yavaş yavaş az suyla yoğurmaya devam edecek. Bu da bunun taktiksel şeyleri. Aşkım. Aşkım. Babacık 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 cici kuş. Hayır, tamam yeter. Yeterli. Aşkım de. Aşkım. Önce tabii ki fırını yaktılar. Sonra annem böyle sönge dediğimiz şeyle onları süpürüyor kenara doğru. Küller şu sol tarafta olacak. Bizim hamur daha gelmedi. İlk komşunun hamurunu pişirecekler. Şunlar parmak dediğimiz hamurlar. Onlar ilk önce ay onlar sadece bayramlarda yapıyoruz biz. Normalde pek yapmıyoruz. Bayrama özel. Yağlı, cevizli ekmek. Bunlar normal.
Koca koca dökmüşüm bazılarını.
Yapamazsın, edemezsin dediler. Ben yaptım.
Hı hı.
Şimdi hamur geldi. Annem döktü. Şu an parmak yapımına geçtik. Ee, küçük küçük döktükten sonra onları bir güzel açıyoruz. Sonra yağ koyup üzerine ceviz ekliyoruz. Sonra da annemin gözüktüğü mü bilmiyorum ama anneminki gibi böyle katlıyoruz. Annemin yaptığı gibi katlıyoruz. Sonra bunları birleştireceğiz. Aa, hayır. Ceviz koyabilir misin? Geçemiyorum da.
Sen mi vereceksin hanım kız?
Ben vereceğim.
Şunlardan versene Melike.
Ne?
Şimdi bunları kımıldatmayınca bana. Alayım bari, herhalde hiç olmayacak.
Belli oldu sen bak.
Belki Yiğit istiyor benim. Ekmeğim demek. Kalkıyor kalkıyor hiç sevmiyorum.
Koca laf yaptım.
Hı?
Vallahi anam koca laf yaptı.
Şey olacak zaten, delikli ekmek olmayacak ya, çok mu olacaktı?
Nasıl?
Neyse olsun hadi.
Böyle mi?
Hı hı. Çok ha öyle öyle.
Parmak. Bağırmak getiriyorum.
Oluyor.
Ha. Ne bileyim ben.
Melike sen kalan hamurları getir be.
Hı?
Pişer o pişer.
Nedir?
Ne yapacağım şimdi ben?
Bunlar pişiyor.
Parmakları alınca hemen koyarız. Yavaş yavaş pişer herhalde.
Tamam, ben gidiyorum.
Pişer diye düşünüyorum, ne yapayım?
Dedim topluca bir araya çekiyor ekmeği.
Ne?
Ekmekleri parmaklar ayrı düz. Madem çekiyor diyeyim.
Burada bir rüzgar geliyor.
Şöyle parmak göstereyim size. Bu dediğim gibi sadece bayramdan bayrama yapılan cevizli yağlı bir ekmek. Normalde de yapılır da sadece özel olsun diye bayramlarda ayrıyetten yapılıyor. Şöyle. Şimdi ekmeği de pişirdik. Ahıra geri geldik, kömüşlerin olduğu yere, adaya. Şimdi kömüşlerin önüne doğru gidiyorum. Ee, buralarda kaçmaya çok yerleri var da kaçmasınlar diye böyle bir yerden önlerine doğru ilerliyorum. Şapkamı da taktım. Sabah şapkamı unutmuştum. O yüzden fazla yanmışım şöyle. Birazcık da ekmek pişirirken yandım. <laughs> Çok sıcak bu ara buralar. Normalinden, normalden yani çok sıcak. Gel, gel, gel. Gel kızım, gel, gel. Gel. Geliyorlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün YouTube'a başladığımın ilk videosu. Yani iki sene sonra arasından, iki sene, iki sene sonra aradan sonra ilk video. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka videolarda bekleyin lütfen. Abone olmayı ve ta, yok, abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay. Haydi gelin çocuklar.